Depremi haarp silahı ile mi yaptılar? Yoksa bunlar birer teori mi? İsterseniz gelin bu konuyu hep beraber detaylıca konuşalım, ne dersiniz? 15 Ağustos 1999 yılında meydana gelen depremden hemen önce Amerika gemisi İstanbul Boğazı'nda görüldü ve geçtiğimiz aylarda çeşitli illerimizde meydana gelen depremlerde de yine Amerika savaş gemisi İstanbul Boğazı'nda görüldü. Bu ise bize haarp silahının gerçek olduğu olasılığını daha çok arttırdı. Fark ettiyseniz Hatay'ın bir ilçesinde meydana gelen deprem bölgesinde fay hattı olmadığı iddia edilmişti. Peki nasıl oluyor da fay hattı olmayan bir bölgede deprem meydana geliyor? Sizce de ilginç değil mi? Peki gerçekten fay hattı olmayan bir bölgede deprem meydana gelebilir mi? Tabii ki de hayır, çünkü böyle bir şeyin olma olasılığı çok düşük. Sebebine gelirsek, sadece fay hattı olan bir bölgede deprem meydana gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. Haarp silahı gerçekten de var mı? Yoksa bunlar birer komplo teorisi mi? Sorusunun cevabını net bir şekilde daha iyi anlamış olduk şimdi. Peki haarp silahı nedir? İsterseniz biraz da bu konuya bir göz atalım, ne dersiniz? Kıyamet silahı olarak da bilinen haarp gemisi, yüksek frekanslı etkin güneşsel araştırma programı demek. Bu program Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri Deniz Kuvvetleri ve Üniversitesi tarafından ortak yürütülen ve iyonosferin özelliklerini ve davranışlarını araştırmak için kurulan çok büyük ve bir o kadar da güçlü bir projedir. Evet, ne kadar güçlü olduğunu gerçekten de hepimiz gördük. Peki haarp silahı tam olarak neler yapabiliyor? Ülkemizi yerle bir haarp teknolojisi, iklimleri değiştirmek, yapay deprem üretmek, insan bilincini kontrol etmek, sel ve kuraklık gibi birçok şeyi yapma potansiyeline sahip. Tabi Simpson filmini de unutmamak lazım. Kahramanmaraş ilimizde meydana gelen deprem ile ilgili gönderme yapan Simpsonlar gerçeği bize aratmadı. Buna Kahramanmaraş ilimizde yaşanan yangın ile ilgili bölümü de katarsak haarp silahının gerçek olasılığı daha da çok artmış oldu. Peki Amerika Birleşik Devletleri bu teknolojiyi 3. Dünya Savaşı'nı başlatmak için mi yapıyor yoksa dünyaya hükmetmek için mi yapıyor? Ya da başka bir sebeple mi yapıyor? En doğrusunu Allah bilir ama eğer ki karamsarlık içine girmişseniz bu ayeti sizlere hatırlatmak istedim. Enfal Suresi 30. ayet. Bu kadar olay teori mi? Yoksa haarp silahı gerçek olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.